Biz çıkıyoruz.
Nereye?
Birinin Türkleri durdurması lazım. Buraya doğru yaklaşıyorlar.
Durdurun tabii. Biz de birazdan çıkacağız.
Haberleşiriz.
Bok durdururuz. Ben geliyorum birazdan.
Nereye?
Tuvalete. Sıkıntı mı var?
Sancar. Sancar. Çok acayip bir istihbarat aldık.
Ne oldu?
Tabur komutanı Korhan Zengin. Kuzey uçtaki üst bölgeye gelmiş.
Bak sen şu işe.
Eğer basacaksak orayı basalım. Hem bize daha yakın.
Basalım tabii.
Gidiyoruz.
Sancar bütün adamlarını toplayıp çıktı. Bir baskın olabilir. Dikkatli olun. Bana ulaşamazsan merak etme. Mestak'a gitmem gerekiyor.